Her gidişine ayrı anlam yüklüyorum. Yapma Allah aşkına. Ya hep kal benimle ya da söz etme gidişlerden. Ya da silinsin isminde, cisminde. Oynama benimle, dengemi bozuyorsun. Aşkı yaşayacak yürek bırakmıyorsun insanda. Böyle değildin ki sen. Bittiyse heyecanım bileyim ben de. Seni çok seviyorum diye başlayan ve ama ile devam eden cümleleri duymaktan bıktım.
Dengê
Seviyorsan seviyorsundur. Aması olmaz bu işin. Üstelik bir cümlede ama varsa bir önceki yargının hiçbir hükmü yoktur.
Mewra
Seni çok seviyorum ama birlikte olmamız imkansız.
Bare
İmkansız diyebiliyorsan eğer sevmiyorsun demektir.
Talde
Bahanelerin arkasına sığınma.
Laştı jikendi
İnsanların hayatına sorgusuz, sualsiz girip darmadağın eden, sonra da hiçbir şey söylemeden gitmeye çalışanlardan nefret ediyorum.
Dibe çirok levi ya.
Böyle misin sen de? Gerçekten gitmek mi istiyorsun? Yürekli ol biraz. Hadi konuş. Söylemek istediğin ne varsa hadi anlat. İki çift sözü hak etmedi mi bu aşk? Yaşanılan bunca şeye hiç mi saygın yok? Ah ben! Niye yanılıyorum hep? Niye tam işte bu dediklerim sömürüyor aşkımı? Biraz daha mı katı olmalıyım? Biraz daha mı kapalı tutmalıyım kapılarımı? Bazen bu dünyadan olmadığımı düşünüyorum. Bu devrin insanı değilim ben. Oyun çeviremiyorum, hesap yapamıyorum. Bana ait olmayan kişilere bürünüp bir plan dahilinde hareket edemiyorum. İnsansız biliyorum. Hepimizin zaafları var ve hepimiz egolarımıza boyun eğebiliyoruz. İyi de hep beni mi bulacak bunlar? Hiçbir kaygıya yer vermeden, hiçbir hesabı düşünmeden açsaydın bana yüreğini, işte o zaman görürdüm bir aşkın nasıl ama nasıl efsaneye dönüşebileceğini. Sen gözlerini kapıyorsun, sen varsın, başka hiç kimseye bakmıyorsun. Her şey senin çevrende şekillenmeli ve her şey sana göre düzenlenmeli. Beceremiyorum, kusura bakma. Aşk tam teslimiyet ister. Kendini aşkın kollarına ya bırakırsın ya da bırakmazsın.
Ezmanê
Bir yanım dışarıda kalsın dediğin noktada aşkı boğarsın. Yok edersin o güzelim duyguyu. Bu yüzden hep cesurların işidir aşk.
Ewe xwe
Kaçışları, yalanları, aptalca oyunları kabul etmez.
Men çiye Dostê min çavî
Aşk, saf, duru insanları sever. Kafasında bin bir tilki dönenler aşkı yaşayamaz.
dike.
Arınmalısın. En saf, en duru halinle dönmelisin ki yaşayabilesin aşkı.
Çiye dostê min
Kısacası sevgilim, sana göre değil bu iş. Senin yolun açık olsun.
ew ê ziman çê dike.
Bırak aşk bana kalsın.